Herkese Ordu Gülyalı Karavan Kampı'ndan selamlar arkadaşlar. Sonunda geldik. Ordu Gülyalı Karavan Kampı'ndayız. Burayla alakalı kısaca bilgi vermek istiyorum sizlere. Denize sıfır, güzel spor yapma alanları olan, vakit geçirebileceğiniz, transit geçişlerde konaklama yapabileceğiniz güzel bir alan. Ordu Belediyesi'ne bu hizmetinden dolayı öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Alan içerisinde tüm karavanlar için elektrik, su bağlantıları düşünülmüş. Sıcak su, duş hizmeti, W C hizmeti düşünülmüş. Gri su gideri bağlantısını göremedim ben. Duş içerisinde eşyalarınızı asabileceğiniz bir askı var ama diğer eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan oluşturulmamış. Bir de ses, e, problemi var. Hemen şu arkamda gördüğünüz taraf, e, ana yolu. Karadeniz sahil yolu diye geçiyor. Oradan çok ses geliyor. Onun dışında gayet ortam hoş, güzel. Günlük ücreti şu an için iki yüz T L. Önceden ücretsizdi diye hatırlıyorum. İlk açıldığında ben ücretsiz, e, yapılmıştı diye hatırlıyordum. Fakat dün akşam buraya geldiğimde güvenlik, e, görevlisi arkadaş, e, bazı durumlardan dolayı suistimal edildiği için fiyatlandırma tarifesi uyguladıklarını belirtti. E, haklılardı bence de. Aslında bu tarz yerler, yani belediyelerin yapmış olduğu karavan kamp alanları, e, transit geçişleri için ve insanların, e, zaman zaman gelip dinlenebileceği, haftalık olabilir, e, günlük olabilir, e, konforlu alanlar olarak değerlendirilmeli. Yıl bazında, e, kiralama yapılması için de, e, ona uygun yerler ayarlanmalı diye düşünüyorum. E, yoksa biraz böyle suistimal edilebilir, e, durumlar oluşabiliyor. Neyse, ben sözü uzatmadan etraftan birkaç görüntü vereyim size. Gelmeden önce fikriniz oluşur. Alanda bu şekilde bisiklet yolu, yürüyüş ve koşu yolu var. Deniz hemen zaten dibinizde. Yüzme alanı da oluşturulmuş şöyle. Güzel pantomlar konulmuş. Etraf bu şekilde hep yeşil. Burada büyük bir otopark alanı var. Karavanlarınızı park ettikten sonra hemen yan tarafına park edebiliyorsunuz araçlarınızı. Şu şekilde motopark adı altında da motosikletler için bir park, park alanı oluşturulmuş. Her karavan için gayet yeterli bir alan. Fakat biraz böyle aralarında boşluğu daha fazla tutabilirlerdi.
Çok sıkışıklık olursa, yani talep olursa şu gördüğünüz bizim bahçemiz diye nitelendirdiğimiz, yani tentemizi açtığımız zaman oturma alanı diye nitelendirdiğimiz yere bir karavan daha alınabiliyormuş. Ha, böyle bir uygulama varsa hoş olmaz. Ama şu an için rastlamadım ben. Böyle aracınızda karavanınızın yakında olabiliyor. Karavanın başında bu şekilde çeşme var. Şöyle elektrik panosu da var. Buradan elektriğinizi alabiliyorsunuz. Alandaki iki koridor arası gayet yeterli boşluğa sahip konumlandırılmış. Fakat dediğim gibi şu iki karavan arasındaki alan birazcık dar tutulmuş. Onun dışında her şey gayet güzel. Alanın girişi burası. Hemen girişin sol tarafında çadır kamp alanı var. Hemen sağ tarafında da karavan kamp alanı var. Daha önce de belirttiğim gibi alanın hemen şöyle aşağısında da deniz var. Burada büyük dalgalar olmuyor çünkü dalga kıran inşa etmişler. Hemen arka tarafı açık deniz. Evet, denizi tekrar göstermem gerekecekse eğer şu şekilde bir görüntü daha sizlerle paylaşayım. Yürüyüş parkuru ve karavan kamp alanı, çadır alanı. Evet, gördüğünüz gibi burası Karadeniz sahil yolu. Burada çok gürültü var. Fakat bence önlenebilir diye düşünüyorum. Şurayı ağaçlandırma çalışması yapılırsa belki bir nebze olsun ses kesilebilir. Ama her şeye rağmen Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sırada W C duş alanları var. Hemen ilk etapta duştan başlayayım. Ne yapıyorsun lan kerata? Gel kaçma gel.
Evet, duş alanları gayet iyi, yeterli. dört adet var. Termosifonla ısıtma yapılıyor. Fakat içeride yetersiz olan şey e, şampuanınızı, duş jelinizi koyacağınız alanın olmaması. Merhabalar.
Merhabalar.
Burada kaset boşaltım alanı var mı?
Evet.
Ee, karavanların kaset boşaltım alanı. Nereye boşaltılıyor?
Evet. Lavabolara boşaltılıyor.
Ha, tuvaletlere boşaltılıyor.
Evet.
Özel bir ayrıyetten kaset boşaltma alanı yok.
Yok.
Hmm, tamam.
Lavabolara boşaltılıyor.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şey değil, sağ olun.
Gri su atığının boşaltma alanı yok. E, tabii Arnavut kaldırımı olduğu için sular sızıyor aşağıya doğru fakat e, oluşturulmuş olsa daha güzel olurdu. Karavan park alanının hemen yakınında böyle bir plaj da olduğunu gözlemledim. Çok hoş bir yer. Burada bir de kafeteryası var. Karavan park alanının bir de mescidi var. Burası da aynı zamanda ikinci W C duş alanı. Burası da üçüncü W C duş alanı. Karavan park ve çadır alanı burası. Şurada da bir restoran bulunuyor. Bolu, söylemek istediğim bir şey var mı oğlum? Evet, sanırım şu anda söylemek istediğimiz bir şey kalmadı başka. Tamam. Sen kuşlara odaklandın. Evet arkadaşlar. Kısaca anlatmak istediklerim şu an için bu kadar. Alanda gördüklerimi sizlerle paylaştım. Sorularınız olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Bildiklerimle cevap veririm. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese Ordu'dan selamlar.